Her gece Hayri abinin yerine gidilir mi Ali ya? Evlenince de böyle mi yapacak?
Yani o zaman dizin dibinden ayrılmayacağım aşkım. İstersen ben şimdi de ayrılmam ama izin veren yok ki.
Sulu şey.
Günaydın.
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 Akşam iftardan sonra uğradım, evde yoktun.
Dışarıdaydık.
Aa, neredeydiniz be?
Hadi binelim de anlatırım.
Hadi.
Al bakalım.
Aa, bu ne?
Aç bak.
Aa, benim mi bu?
Senin.
Ay çok güzel, bayıldım. Nereden esti aklına Elif ya?
Reklam parasını verdiler. İlk defa mağazadan hediye alabilecek param oldu.
Kendine neler aldın bakayım?
Hiçbir şey. Yılmaz orada hapisteyken içimden gelmedi. Paramı kabul etse hepsini ona verirdim aslında ama...
Keşke gidip bir konuşsan Elif be.
Gittim. Beni artık görmek istemediğini söyledi. Kovmaktan beter etti.
Biliyorsun aslında sevinmiştir gittiğin için. Ama kızdı mı sakinleşmesi zaman alır.
Bu defa öyle değil Sema. Defterden silmiş artık beni. Bir daha gitmeyeceğim. Beni istemiyorsa hayatından yok olacağım. Madem öyle istiyor.
Günaydın Elif.
Günaydın.
Erkencisin bugün.
Ben de şimdi geldim.
Elif bana bir kahve getirir misin ya?
Tabii.
Bence ileri gittin artık. O kız senin özel sekreterin değil.
Değil tabii. Yani sen de istediğin gibi kullanabilirsin.